Tek baba.
Gördüğünüz bacayı kargalar tıkamıştı. Bu lojmanda en az dört tane erkek öğretmen yaşamaya çalışacağız.
Az önce Sayın Bakan'ı dinledik.
Az önce Sayın Bakan'ı dinlerken elektriklerimiz gittiği için yayın akışını kaçırdık. Eş durumundan yararlanamayan bir öğretmen olarak Sayın Bakan'a soruyorum. Bir yıl programda elektrik gitmeden biraz önce bir yıl daha fedakarlık etmemiz gerektiğini söylemişti. Bir yıl sonra beni eşimin yanına göndereceğinin garantisi var mı acaba? Ben burada bir yıl daha fedakarlık edeceğim.
Yazık ya, öyle olmak yok.
İstediği şeyi yapıyorum. Bakalım bir yıl sonra ben burada mıyım değil miyim? Hep beraber göreceğiz.
Saatlerimi ayarlayalım.
Çatıya çıktık mı hocam? Çatıda mazot döken var mı hala? Ayrıca belirteyim, burası Kars'ın Sarıkamış ilçesi. Benim de eş durumundan gitmek istediğim yer Ağrı'nın herhangi bir dağ köyü. Saygılar.